Bir daha kırıldığını görmeyeyim ha. Bak tamam mı? Bir daha kırılacak mısın? Bir daha bizi üzecek misin? Bir daha kırıldığını görmeyeyim.
Oğlum bu ne yapıyor ya? Uy kafam acıdı. Ne yapıyorsun oğlum?
Tamir ediyorum hocam.
Oğlum onu mu diyorum, yazıcıyla konuşuyorsun.
Eşyalarında bir kalbi var. Onların da enerjisi var. Önce onu tamir etmek lazım.
İlginç.
Hocam siz sakin olun ya. Ben tamirciyim ya. Benim satrançta birinciliğim var.
Oğlum birazcık kayın ya. Kaslı olduğum için sığmıyorum. Uşağım sallama masayı, anlayacak şimdi. Masa mı sallanıyor ya?
Yo hocam başınız dönüyor bence. Masa sallanmıyor.
Uşağım itmesene beni. Oğlum sallanıyor işte.
Yok hocam, ha masanın ayağı kırılmış. O yüzden sallanıyor. Ben bunu tamir edeyim sonra. Tabi tabi.
Uy bak yine kafama vurdu ya. Oğlum hareket etmeyin bak anlayacak şimdi. Oğlum çekilsin o zaman ya. Oğlum ne oluyor?
Masa canlandı. Tövbe estağfurullah.
Oğlum masanın altında biri mi var?
Yok hocam kim olacak ya? <laughs>
Ha yeter, ben çıkıyorum ya. Kafamıza vurup duruyorsun abi. Ne oluyor burada ya? Uşağım geldik mi? <laughs> Çık bakalım. Çık çık. Merhaba hocam. Evet şimdi anlatın bakayım burada neler oluyor?
Hocam Hamsican balığıyla fotoğraf çekildi. Yazıcıdan çıkardı resmi, tamam mı? Zaten tanıyorsunuz balığı. Önceden de tanışmıştınız. Neyse konuya geleyim. Hocam biz yanlışlıkla yazıcıyı kırdık. Sonra korktuk. Ne yapacağımızı bilemedik. Yani korkudan saçmaladık hocam. Özür dileriz.
Uşağım niye söyledin? Kızacak şimdi. <laughs> Yani tamirden anlamıyorsun sen.
Yok hocam. Hatta siz çekici uzattınız ya. Ben onu ilk başta mikrofon sandım. Yani o kadar anlamam.
Özür dileriz hocam. Hocam biliyoruz bize kızacaksınız. Haklısınız da. Çocuklar, hata yapmak insanın doğasında var. Önemli olan hatayı gizlemek değil, dürüstçe söylemek. Aferin Çaycan. Doğruyu söylediğin için seni tebrik ediyorum. Nasıl yani, kızmadınız mı? Hayır. Çünkü dürüstlük her şeyden daha değerlidir.
İyi ki varsınız hocam. Uy. Hocam ben size masa tamirinden anladığımı söylemiş miydim?